Değerli arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için A Y T Edebiyat'tan yani Y K S Edebiyat'tan hangi konular çıkarıldı? Bununla alakalı bir paylaşım yapacağım. Öncelikle sizden istediğim arkadaşlar videoyu beğenmeniz ve yakın çevrenizdeki arkadaşlarınıza ulaştırmanız. Y K S'de çıkarılan konuları Milli Eğitim ve Ö S Y M şu şekilde özetledi. on ikinci sınıf ikinci dönem konuları diye kastetti. Değerli arkadaşlar, on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi yıllık planını bize kaynaklık etmesi açısından açtım buraya. Çünkü Ö S Y M'nin ve Milli Eğitim'in kastettiği şey şuydu. İkinci dönem ünitelerinden sorumlu değiliz. Edebiyatta ikinci dönem üniteleri çıkarıldı gibi bir algı oluştu. Ancak Milli Eğitim'in ve Ö S Y M'nin kastettiği şey uzaktan eğitime, tatile geçildiği yerden itibaren üniteler çıkarıldı. Burada bize kaynaklık etmesi açısından bu yıllık planı açtım ki hangi üniteler çıkarılmış, hangi konular çıkarılmış daha net görelim diye. Bakalım buraya, tatilin ve uzaktan eğitimin başladığı ilk gün on altı Mart pazartesiydi. Dolayısıyla bu on altı Mart'tan sonraki konuları, üniteleri görmeliyiz. Bakalım arkadaşlar, on altı Mart'ta hangi ünitedeydik? Roman ünitesindeydik. Roman ünitesi içerisinde de dünya edebiyatında romandaydık arkadaşlar. Bu yüzden dünya edebiyatında roman ünitesi konusu çıkarılmış oldu. Sonraki haftalarda arkadaşlar yirmi üç yirmi yedi Mart tarihleri arasında gelen kısımda ise yine roman ünitesindeyiz ve dil bilgisinde paragrafta anlam var. Burada paragrafta anlam zaten daha önceki sınıflarda on birinci sınıfta onuncu sınıfta görüldüğü için bunlar çıkarılmadı arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Hangi ünitelerin, konuların çıkarıldığını en son size tekrar göstereceğim. Devam edelim. otuz otuz bir Mart ve bir üç Nisan'ı kapsayan kısımda da yazma çalışmaları ve sözlü iletişim çalışmaları olduğu için burada çıkarılan herhangi bir konu yok arkadaşlar. Sonra Nisan ara tatile denk geldi. altı ve on Nisan. Burada da herhangi bir e, yıllık planda yazılan herhangi bir konu yoktu zaten. Bu yüzden çıkarılan başka bir konu yok. Değerli arkadaşlar, gelelim on üç ve on yedi Nisan haftasına. Bu haftadan itibaren yeni bir üniteye geçiyoruz. Tiyatro ünitesine geçiyoruz arkadaşlar. Tiyatro ünitesinde de on ikinci sınıf konuları nelermiş ona bakalım. Unutmamalıyız ki Ö S Y M'nin Y K S sınavından çıkardığı o edebiyat konuları on ikinci sınıf edebiyat konuları arkadaşlar. Yani on birinci sınıfta görülen herhangi bir edebiyat konusunu, dil anlatım konusunu asla çıkarmadı. Tiyatro ünitesini de onuncu sınıfta da gördük, on birinci sınıfta da gördük. Ee, burada bin dokuz yüz elli sonrası Türk tiyatrosu var arkadaşlar. üç tiyatro metni. Sonra yirmi yirmi dört Nisan'da yine Şöyle işaretleyelim hemen sizler için. yirmi yirmi dört Nisan'da arkadaşlar yine aynı ünite, tiyatro ünitesi ve elli sonrası Türk tiyatrosu diye geçiyor. yirmi yedi otuz Nisan'da ise yine tiyatro dil bilgisi olarak geçiyor. Arkadaşlar şimdi bu konuları daha önce on birinci sınıfta zaten işlediniz ve gördünüz. Ö S Y M tiyatro ünitesinde bin dokuz yüz elli sonrasını çıkarmadı. bin dokuz yüz seksen sonrasını çıkardı. Çünkü on ikinci sınıfta elli sonrası derken genellikle seksen sonrası kastedildi. Çünkü e, sizler için şöyle bir tablo açayım arkadaşlar hemen. Bu on birinci sınıf yıllık planı. Arkadaşlar şöyle işaretliyorum. Bu da on ikinci sınıf yıllık planı. Şimdi Ö S Y M on ikinci sınıf ünitelerini ve konuları çıkardığını söyledi. Karşılaştıralım arkadaşlar. on üç on yedi Nisan'da tiyatro ünitesi yine on birinci sınıfta, elli seksen arası tiyatro. Nisan ilk haftasında on birinci sınıfta tiyatro, yirmi üç elli arası tiyatro. Hemen bakıyoruz karşılığında bu tarafta on ikinci sınıfta elli sonrası tiyatro. elli sonrası tiyatronun zaten elli seksenini on birinci sınıfta işlemiş oldunuz. Tekrar söylüyorum. on ikinci sınıftaki elli sonrası tiyatrosunun elli seksen arasını zaten on birinci sınıfta işlemiş oldunuz. Dolayısıyla on ikinci sınıfta ünitelerden çıkarılan konular bin dokuz yüz elli sonrası tiyatro diye algılamak kesinlikle yanlış. Bazı kanallarda bunu görüyorum. Bu bir hatadır. Ee, çıkarılan konu bin dokuz yüz seksen sonrası Türk tiyatrosudur diyelim. Geçelim arkadaşlar, devam edelim. on ikinci sınıf yıllık planını karşımıza açalım. Bu kısım umarım anlaşılmıştır. Tiyatro ünitesi onuncu sınıfta ve on birinci sınıfta işlenmiştir. on ikinci sınıfta işlenen konu genellikle bin dokuz yüz seksen sonrası Türk tiyatrosu, günümüz Türk tiyatrosu. Bu yüzden sadece çıkarılan kısım orasıdır diyoruz. Gelelim Mayıs arkadaşlar. Mayıs'ta ilk haftamız dört sekiz Mayıs'ta yazma çalışmaları var. Burada çıkarılan herhangi bir konu yok. on bir on beş Mayıs'ta arkadaşlar yeni bir üniteye geçiyoruz. Bakın burada ünite adı yazıyor, deneme. Dolayısıyla deneme ünitesinin tamamı çıkarılmış oldu. Çünkü deneme ünitesi on birinci sınıfta, onuncu sınıfta ve dokuzuncu sınıfta yok. Sarmal bir eğitim devam ettiği için bu üniteler çıkarılmış oldu. Deneme ünitesinin tamamı çıkarıldı. on sekiz yirmi iki, yirmi beş yirmi dokuz haftalarında yine deneme ünitesinin devamıydı. Burada deneme ünitesinin çıkarıldığını net bir şekilde görüyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Haziran ayına geliyoruz. Haziran ayının ilk haftası bir beş Haziran'da zaten yazma ve deneme çalışmaları, sunum çalışmaları var. Burada çıkarılan herhangi bir konu yok. İkinci haftasında on sekiz on iki Haziran haftasında ise yeni bir ünite var arkadaşlar. Söylev ünitesi.
Bu da daha önce onuncu sınıfta ve on birinci sınıfta işlenen bir konu değil. Bu yüzden söylevle alakalı tüm konular Y K S, A Y T Edebiyat'tan çıkarılmış oldu. Zaten on beş ve on dokuz Haziran okulun son haftası, genellikle karne işlemlerin görüldüğü hafta. Burada da söylev metni yazma ya da söylev metni sunumu diye sözlü iletişim konusu var. Evet, bütün bunlardan çıkaracağımız sonuçlar arkadaşlar neler, ona bir bakalım. Ö S Y M'nin bizim için söylediği şey neymiş? Bunu daha net şekilde yıllık plandan da gördük. Çıkarılan konular, üniteler ne? Bir bakalım. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk tiyatrosu. on ikinci sınıfta deneme ünitesi vardı. Deneme ünitesi daha önce çünkü on dokuzda ve onda veya on birde görülmedi. Söylev ünitesi daha önce dokuzda, onda, on birde görülmedi. Romanda ise arkadaşlar dünya edebiyatında romanı daha önce on birinci sınıfta gördünüz. Ancak dünya edebiyatında romanda on ikinci sınıfta bahsedilen bir konu var. Büyülü gerçekçilik diye. Büyülü gerçekçilik ünitesi konusu yine çıkarılan konular arasında. Arkadaşlar lütfen unutmayalım. Burada ben sizler için bir tavsiyede bulunacağım. Eğer e, dikkatlice dinlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar şurada konular çok sınırlı, çıkarılan konular çok çok sınırlı. Bu yüzden bence herhangi bir konunun çıkarıldığını düşünmeyin ve edebiyata tam anlamıyla çalışın, bütün ünitelere tam anlamıyla çalışın. Örneğin deneme ünitesini çıkardım dese de deneme ile alakalı herhangi bir sanatçıyı daha önce başka ünitelerde görmüş olabilirsiniz. İşte atıyorum on birinci sınıfta eleştiri ünitesinde gördüğünüz bir kişiyi hocanız anlatmıştır. Bu da deneme yazarlarından bir tanesidir. Dolayısıyla denemeyi muhakkak atlamadan çalışın. Yine söylev ve nutukta atıyorum onuncu sınıfta gördüğünüz herhangi bir yerde Köktürk abidelerinde gördüğünüzde hoca söylevi anlatmıştır. Söylevin içeriğine değinmiştir. Türk Edebiyatı'nda ilk söylev niteliği taşıdığı için. Dolayısıyla yine orada söylev ünitesiyle alakalı konular geçmiştir. Romanda büyülü gerçekçiliğin sorulacağını zannetmiyorum ama e, sadece çıkarılan küçük bir basit bir konuyu, belki bir günde halledeceğiniz bir konuyu e, çıkararak, çalışmayarak bir şey kazanamazsınız. Belki bir soru gelir, kaybedersiniz. Resmi olarak görünen bu arkadaşlar. Çıkarılan konular bunlar. Ancak tavsiyemiz kesinlikle bütün konulara kaliteli şekilde, düzgün şekilde çalışmanız ve çok çok soru çözmeniz. Ee, sakın ha diğer kanallarda veya herhangi bir yerde şu şu üniteler yok, bin dokuz yüz elli sonrası roman çıkarıldı, tiyatro çıkarıldı diye algılamayın. Size on birinci sınıf yıllık planını ve on ikinci sınıf yıllık planını gösterdim, karşılaştırdım.
elli seksen arası Türk tiyatrosu on birinci sınıfın temel konularından bir tanesi. Dolayısıyla on birinci sınıfta çıkarılan herhangi bir konu yok. Özellikle romanda, romantiz, e, romanda modernizmin çıkarıldığını söylediler. Ancak e, modernizm arkadaşlar on birinci sınıfta işlenen bir konu. Modernist roman nedir? Postmodern roman nedir? Postmodern sanatçılarından örneğin e, Oğuz Atay'ın işlendiği konular var. E, Yusuf Atılgan'ın işlendiği konular var. Bu yüzden siz e, kesinlikle herhangi bir konunun çıkarıldığını düşünerek hareket etmeyin. Çalışacağınız çok sınırlı sayıda konu var çıkarılan konular içerisinde. Tam anlamıyla bütün konulara çalışarak sınava hazırlanın diyoruz. İyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar.